Alışkanlıkları neden kolayca değiştiremediğimizi anlatmak istiyorum. Beynin işleyişiyle doğru orantılıdır alışkanlıkların değişmesi. Her gün gittiğiniz ve geldiğiniz yolu düşünün. Beyin her gün aynı yoldan gidip geldiğinde o yol giderek kalınlaşır ve beyin daha az enerji sarf etmek için hep bu yolu tercih etmeye başlar. Alışkanlığınız tıpkı bu kalın yol gibidir. Her gün aynı şeyi yaptığınızda, devamlı devamlı aynı şeyi tekrar ettiğinizde bu bağlantı kalınlaşır ve beyin hep bu bağlantıyı seçmek ister. Fakat yeni bir alışkanlık oluşturmak istediğimizde bu incecik yeni bir yol gibidir. Bu yolda bir kere iki kere gidip gelmek beynin onu seçmesi için yeterli değildir. Bütün eğitimlerde, öğretilerde yaptığınız pratiği her gün yapın demelerinin sebebi bu incecik yolu kalınlaştırmaya çalışma çabasıdır. Siz her gün pratiğinizi yaptıkça, her gün kendi yeni alışkanlığınızı tekrar ettikçe bu yol kalınlaşmaya başlar ve eski yol giderek gidilmediği için incelmeye başlar. Dolayısıyla beyin artık yeni yolu tercih eder ve böylelikle her gün tekrar ederek alışkanlığınızı değiştirebilirsiniz.